Bir kardeşimiz <clears throat> bana uzunca bir soru yazmış. E, fakat bu soruyla ilgili ben şunu söyleyeyim önce. Şimdi ben taraflar arasında geçen bir konu hakkında konuşmuyorum. İki tarafı beraber dinlemediğim müddetçe. Burada üç taraf var, hatta iki taraf da yok. Üç taraf arasında geçen bir sorun var. Ee, ben vereceğim cevap burada yaşanan vakaya vereceğim cevap değildir. Çünkü tarafları dinlemeden bir vaka hakkında konuşmak taraflardan birine mutlaka zulmetmek olur. Ama ben ne yapacağım? Şunu yapacağım. Bana bu sorulan sorunun içindeki fıkhi meseleleri anlatacağım. Eğer bu arkadaşların vakasına uyuyorsa zaten sözüm onlaradır. Yok eğer vakasına uymadıklarını düşünüyorlarsa zaten sözüm onlara değildir. Ben sadece İslam'ın meselelerinden bir tanesini anlatmışımdır. Şimdi sorunun özü şu. Kocası vefat etmiş ve Müslümanların bir herhangi bir ildeki Müslümanların gözetiminde olan bir bayan var. Onların velayeti altında, onların koruması altında. Daha sonra bu bayanın, bu bayan biriyle evlen, evleniyor. Fakat evliliğinden hiç kimsenin haberi yok. Beraber kendi aralarında bir nikah kıyıyorlar. Bir iki Müslüman buluyorlar. Bir iki Müslüman onların nikahlarını kıyıyor. Sonra o ildeki Müslümanları davet ediyor. Gelin bu adamla bir tanışın. Bakın eğer bu iyi biriyse ben bununla evleneceğim diyor. Tabi Müslümanlar tanışmak için gittiklerinde bunlar çoktan evlenmişler. yirmi gün falan önce evlenmişler. Beraber yaşamışlar. Sonra tabi olay ortaya çıkmış. Denmiş ki, ben tabi söyle, demişler diye söylemiyorum bunu. Yani biri böyle söylerse, ben bu nikahı düzenli bir hayat kurmak için yaptım. Bir müddet gizli veya şartlı nikahlı kalacağız. Eğer bu işleri götürebileceğimizi öngörürsek diğer insanlara ilan edip düğün yapacağız. Bu bir mesele. Nikahı kıyan kişiye sormuşlar, sen bunun velisi yok. Nasıl böyle bir nikah kıydın? Kadın demiş ki benim velim yoktur. Bana bakan hiçbir kimse, şahıs veya cemaat yoktur. Ee, vekil ve şahit olarak Allah bana yeter demiş. Ve bunun üzerine bir şey kıyılmış. Bunun üzerine bir nikah kıyıldığını farz edelim. Böyle bir nikah İslam'da geçerli olur mu olmaz mı? Şimdi kardeşlerim, aleyhissalatu vesselam Sünen ashabının rivayet ettiği bir hadis-i şerifte diyor ki: La nikaha illa bi veliyyin ve şahidey adlin.
Veli olmadan ve iki tane adaletli şahit olmadan hiçbir nikah geçerli değildir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle bir nikah yok hükmündedir. Yani siz nikah kıydığınızda ne, ne oluyor bu nikahla? Bu nikah o kadını size helal kılıyor, sizi de o kadına helal kılıyor. Aranızda bir mahremiyet bağı oluşturuyor. Bu nikah yoktur diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Nikah olmadığı için nikahın size helal kıldığı hiçbir şey de size helal olmamıştır. Sen yine yabancısın, o gene yabancıdır. Onun için birinin benim velim yoktur, benim şahidim yoktur, benim kimsem yoktur, bundan ötürü benim nikahımı kıyın demesi, cumhur ulemaya göre böyle bir nikah yoktur ve racih olan da budur. Allah Resulü'nün sözüne binaen. Bu nikah yok hükmünde olduğu için bu yapılan eylem de Allah muhafaza böyle bir nikahta zina olmuş olur. Çünkü Müslüman bir kadın velisiz kalmaz. Babası varsa babasıdır velisi. Babası yoksa kardeşidir velisi. Kardeşi yoksa oğlu varsa oğludur velisi. Dede varsa ondan önce, kardeşten önce dede varsa ister anne tarafından ister baba tarafından dededir velisi. Dayı varsa dayıdır, dayıdır velisi. Hiç kimse yoksa Müslümanların halifesidir velisi. Müslümanların bir halifesi yoksa o bölgede sözü dinlenen, insanların görüşüne müracaat etmiş olduğu bir kişi onun velisi olur ve nikah bu şekilde kıyılabilir. Ama velisiz nikah İslam'a göre kesinlikle geçerli değildir. Bu işin bir tarafı. İşin ikinci tarafı, İslam alimleri muta nikahını bize anlatırken diyorlar ki muta nikahı iki çeşittir. Fıkıhta muta nikahını bize anlatırken diyorlar ki muta nikahı iki çeşittir. Bir, bir adamın bir kadına gidip gel seninle üç ay nikahlanalım, birbirimizden faydalanalım, ondan sonra boşayalım demesi. Bu açık muta nikahıdır. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu kıyamet gününe kadar haram kılmıştır. Bu zina yollarından bir yoldur. Peki ikinci muta nikahı nedir? Gizli muta nikahı. Kişinin evlenirken boşanma niyetiyle evlenmesidir. Yani ben bu kadını alayım, üç dört ay bununla vakit geçireyim, gönül eğlendireyim. Ondan sonra işim bittiği zaman da ayrılırım derse bir insan, insanlar bunu bilmeyebilir, buna bir nikah diyebilirler ama bu nikah Allah katında muta nikahıdır ve geçersiz olan bir nikahtır. Çünkü niyet muta üzerine kurulmuş olan bir niyettir. Şimdi bir insan dese ki ben falancayla nikah kıydım, biz bir arada yaşıyoruz, bakacağız. Eğer biz bu işi yürütebileceğimize inanırsak nikahımızı ilan edeceğiz, evli gibi davranacağız. Yok anlaşamadığımızı düşünürsek ayrılacağız. E Allah adına size soruyorum, sokaktaki insanların flört, flört mantığından bunun ne farkı vardır? Yani bu yeşil zinadır işte. Yani insanın zina yaparken vicdanını rahat etmesi için Kendisine bir tane e, hoca bulup nikahını kıydırmasıdır. Bunun adı yeşil zinadır. Yani toplumdaki normal insanlar da böyle yapıyorlar zaten. Bir iki sene düşüyorlar, kalkıyorlar, zina yapıyorlar. Birbirlerini bir deniyorlar. Bakıyorlar he, bununla hayat devam eder mi yoksa etmez mi? Devam edeceğine inanırlarsa nikah kıyıyorlar, işi resmiyete bağlıyorlar. Devam edeceğine inanmazlarsa ayrılıyorlar zaten. Bu flörtün Allah muhafaza nikah adı altında meşrulaştırılmış halidir. Böyle bir şey hem nikah olmaz hem de bu sadece kendine değil İslam'ın değerlerine de zarar veren bir yaklaşım, yaklaşım biçimidir. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte diyor ki nikahı ilan ediniz. Başka bir rivayette diyor ki nikah ilandır. Başka bir rivayette diyor ki nikahın üzerine def çalınız. Mesela İslam'da düğün niye vardır kardeşlerim? Düğün. Düğünün olma sebebi tabi tabii ki eğlence, Müslümanların sevinç günüdür. Bu ayrı bir konu. Lakin asıl düğünün hikmeti iki kişinin birbirine karı koca olduğunu topluma ilan etmektir. Çünkü düğün olduğunda def çalınacak, kadınlar şarkı türkü söyleyecek, insanlar orada bir toplanmanın bir yemek olduğunu görecekler. Bu toplumda iki kişinin evlendiğine alamet olmuş olacak. Nikah zaten ilandır İslam'da. Yani ilan edersin ki nikah olmuş olsun. Onun için bu soruda anlatılan şekilde biri bir nikah kıymışsa bu kesinlikle İslam'a göre şer'i bir nikah değildir. Yapılan şey zinadır. Bunların bir an önce Allah'a tövbe edip, bir an önce Allah azze ve celle'den bağışlanma dileyip hemen rüştlerine geri dönmeleri ve Allah'a yönelip tövbe edip eğer istikamet üzere olmak istiyorlarsa, cahilce bu işi yapmışlarsa yeniden düzgün bir nikah kıyıp hayatlarına bu şekilde devam etmeleri gerekir. Ama bu şekilde hayatlarına devam ederlerse Allah muhafaza yapmış oldukları şey iffete uygun değildir. Allah bütün Müslümanları iffetlerinde muhafaza eylesin. Bizlere namuslu bir şekilde yuva kurmayı nasip eylesin. Allahümme amin.